Herkese Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından selamlar arkadaşlar. Tüm muhabbet kuşu sever dostlarımıza tekrardan selam olsun. Dediğimiz gibi an itibariyle bugün e, videomuzu çekmeye karar verdik. Çünkü bildiğiniz gibi ufak bir taşınma işlemimiz vardı. Biraz uzun sürdüğü için videolarımız aksadı ve ilk video olarak an itibariyle çekimimiz e, gerçekleştirdik ve inşallah e, bundan sonra da sık sık videolarla buluşturacağız sizi arkadaşlar. Evet, elime de notlarımı aldım ee, bir şey kaçırmamak için. Evet, bu kanalda paylaşımlarımızda e, muhabbet kuşu üretimi, yetiştirme hakkında e, muhabbet kuşuna dair tüm bilgilere ulaşabileceksiniz. Özellikle e, muhabbet kuşu üretmeye, yetiştirmeye yeni başlayacak olan arkadaşlarımız bu videolarımızı kaçırmasınlar. Çünkü onlar için çok e, önemli, detaylı e, bilgiler olacak ve bu bilgileri, bu videoları bir seri şeklinde e, numaran, numaralandırarak e, sizlerle buluşturacağız arkadaşlar. Videonun başından da anlaşıldığı gibi muhabbet kuşu üretimi ve yetiştirme bölüm bir olarak e, bir başlık koyduk ve bu böylelikle bölüm bir, iki, üç diye devam edecek arkadaşlar. Birinci bölüm olarak e, üretimde e, nelere dikkat etmeliyim? Daha doğrusu e, hangi cins kuş ile başlamalıyım? Kafesim nasıl olmalı? Ve bunun gibi e, detayları sizlerle bir başlık altında e, çekmeye karar verdik. E, ve sizlerle e, bu konu hakkında ufak bir muhabbet e, yapalım dedik arkadaşlar. Evet, muhabbet kuşu yetiştirmeye yeni başlayan arkadaşlarımız tabii ki e, ilk önce hangi kuşu beslemeli diye sorarsanız yerli muhabbet kuşuyla muhabbet kuşu üretimine e, başlamalarını ben tavsiye ediyorum. Çünkü diğer e, ırklarla başlarlarsa işte jumbo, show jumbo gibi hem yetiştirmesi ve bakımı daha e, zor hem de e, daha e, üretimi maliyetli olabilir arkadaşlar. Yerli muhabbet kuşlarında e, daha dayanıklı olurlar ve e, üremesi daha da e, kolaydır arkadaşlar. O yüzden e, bu işe yeni başlayacak olan arkadaşlarımız yerli muhabbet kuşuyla başlaması e, onlar için daha iyi olur. Bir tecrübe sahibi olduktan sonra e, diğer ırklara geçebilirler yetiştirme açısından arkadaşlar. Kafes seçimine gelecek olursak e, ben kırk beşlik kafes kullanıyorum. E, sizler de e, kırk beşlik kafes kullanabilirsiniz. Çok ufak e, ebatta kafes almanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü tamam, yerli, yerli muhabbet kuşlarında önemli değil e, kafesin boyutu çok ufak olmamak şartıyla otuz üçlük kafesler de işinizi görür. Fakat e, ilerleyen zamanda tecrübe sahibi olduktan sonra eğer jumbo, show jumbo gibi e, kuşlara yetiş, kuşları yetiştirmeye başladığınızda tekrardan kafes değişimi yapacağınız için ayrı bir masraf olacak ve bu yüzden de e, alırken kırk beşlik kafes alırsanız e, ileride kafes masrafından da e, en azından yırtmış olursunuz arkadaşlar. Evet, yerli muhabbet kuşu e, besleyen çoğu arkadaşlarımız dediğim gibi ufak kafesleri tercih ediyorlar ama kafes e, büyük alırsanız sizin açınızdan diğer ırklarda daha da rahat olacaktır arkadaşlar. Kafes düzenimizde tabii ki e, nasıl olmalıdır diye soran arkadaşlar var ve bununla ilgili birçok da video var. E, ben de buradan başlığımıza uygun olsun diye bir kez daha sizlere hatırlatayım. Kafesimizi aldık. Kafesimizin içinde olması gerekenler bir tane tahta tünek, suluğumuz, ilaçlık kumluk koyabilirsiniz arkadaşlar. Kumluğumuz, gaga taşımız, e, kalamar kemiğimiz, kafesin altında muhakkak e, telimiz kuşlarımızın dışkılarla e, birleşimini önleyebilmek açısından e, hastalık babında bundan kurtulabilmek için bir nebze altında muhakkak e, telimizin olmasını tavsiye ediyorum ızgaramızın tabanda. E, daha sonrasında arkadaşlar temizlik. Temizlik e, çok önemli. Su olayı çok önemli. Sularımızı her gün günlük olarak kesinlikle e, değiştirmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben nasıl yapıyorum? Her gün e, suluğumu alıyorum akşamdan. beş, altı, yedi gibi saatlerde suluğumu çekiyorum. Herhangi bir uygulama yapacaksam eğer e, o uygulamayı sabahleyin o sulukla verdiğim zaman e, kuşlarım direkt olarak e, uygulamanın içinde kendilerini buluyorlar. Suluklara çok dikkat edin arkadaşlar ve e, temizlikte de e, muhakkak e, en az iki günde bir temizlik yapmaya özen gösterin. E, bunu on günde bir, on beş günde bir yapan arkadaşlarımız var. E, hastalıktan kurtulamazsınız, biliyorsunuz yaz dönemi de geliyor. E, o yüzden temizliğe çok önem gösterin. Suluklarımızı günlük olarak değiştirin. E, tabii ilerleyen videolarda e, mama videolarımız e, ve çeşitli uygulamalarımız, kullandığımız takviyeler, e, mineraller, ilaçlar, bunlarla alakalı da sizlerle e, video çekeceğim. Şu an bölüm bir açısından e, sizlere bunları anlatıyorum arkadaşlar. Ve e, yuvalık seçiminde, e, kafesimize alacağınız yuvalık seçiminde yuvalığı da çok ufak almayın. E, büyük bir yuvalık. E, zaten içinde folluğu mevcut bildiğiniz gibi. Ben e, folluğun içinde mısır granülü kullanıyorum. Yuvalığımız büyük olursa kuşumuz içeride daha rahat eder. Ben mısır granülünü koruyorum. E, bit tozuyla karıştırıyorum arkadaşlar. E, çiftlerime yuvalığı takmadan önce. Folluğun içindeki mısır granülünü bit tozuyla karıştırıp e, koyuyorum. Böylelikle bir nebze olsun e, bitten de e, barındırmaya çalışıyorum. Yani bitten de uzaklaştırmak için böyle bir sistem uyguluyorum. Şu ana kadar da hiçbir sorun yaşamadım arkadaşlar. Dediğim gibi e, yuvalığımızı da büyük alırsanız kuşlarımızın rahatlığı açısından e, iyi olacaktır arkadaşlar.
Başka sizlere bölüm bir olarak anlatacağım. Dediğim gibi baştan toparlamak gerekirse kafesimizi kırk beşlik kafes yapıyoruz. Temizliğe ve suluklarımızın değişimine önem gösteriyoruz. Ee, ve arkadaşlar tekrardan hatırlatıyorum. Yeni başlayan arkadaşlar muhakkak izlesinler diyorum. Şimdilik size söyleyeceklerim bu kadar. İlerleyen zamanlarda e, kafesimizde, e, kümesimizde sizlerle videolar çekmeye devam edeceğiz. Sorularınız olursa e, bildiğimiz kadar tecrübelerimize dayanarak sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Gizli saklı hiçbir şey kalmayacak. E, neler kullanıyorsak, neler yapıyorsak birebir olarak sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.